Gel gel, arabaya yaklaştık biz. Gel gel, yakıncaya doğru gel.
Dur önüne.
Arabayı alıyorum ben.
Dur önüne.
Çek sağa, çek.
Kır, kır, Önüne kır, önüne kır.
Çek. Çek sağa. Çek sağa, çek.
Önüne kır, önüne kır, önüne kır.
Çek. İt. İt. Kıpırdama. Kıpırdama. İt. Sen. Ver lan silahı.
Yarrak kafası.
Aç.
Amına koydum, bunun altı lan. Sus lan. Yarrak kafası. Başka kimde silah var? Başka kimde silah var? Bu konvoyu bırakmam.
Tamam, vallahi
Bu konvoyu bırakmam. Geç şöyle. Bak araçlara. Maganda mısınız? İn aşağı in. Herkes aşağı insin.
Yok abi, yok ya.
Ondan mı var?
Gerçekten yok ya.
Araçta bunlar, herkes aşağı insin. İn aşağı.
Tamam abi.
Yok gerçekten.
Abi, İn aşağı. Abisi yok ya.
Arabaya bin
Sus. Abisi yok.
Sakin.
Abisi yok. İn aşağıya. Herkes insin aşağıya. İn. Çek.
Yok yok, geç gözaltına alırım kendini. Geç.
Kardeşim karışma. Bana şey etme. Bekle.
Bin çocuğum, arabana bin sen.
Gel sen abi.
Ya.